People don't like that term, but we're
Koronavirüsün etkili olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde bilanço ağırlaşıyor. Ülke genelindeki koronavirüs kaynaklı ölü sayısı seksen beş, vaka sayısı ise dört bin altı yüz altmış bire yükseldi. Virüsün yaygınlaşmasıyla Amerikan yönetimi on beş günlük eylem planını açıkladı.
Uh, we have the best people in the world. We have really the greatest experts in the world.
Açıklama A B D Başkanı Donald Trump tarafından yapıldı. Trump, koronavirüs salgınının tamamen kontrol altına alınmasının Temmuz ya da Ağustos'u bulabileceğini söyledi. Planda A B D'lilere on kişiden fazla gruplar halinde bir araya gelmekten kaçınmaları tavsiye edildi. Amerikan Başkanı, herkes bu fedakarlıkları şimdi yaparsa virüsü yenebiliriz diye konuştu.
But I think that I think that what we do, and I've spoken actually with
Trump, ulusal sokağa çıkma yasağı gibi bir düşüncenin de henüz gündemde olmadığını belirtti. Öte yandan A B D borsası da kritik bir aşamada. Trump, ülke ekonomisinin resesyona girebileceğinin altını çizdi. Ancak resesyon bir numaralı önceliğim değil dedi. Virüsten kurtulduğumuzda borsa çok güçlü olacaktır ifadelerini kullandı. Bu arada A B D'li bilim insanları yeni tip koronavirüse karşı geliştirilen aşının ilk dozlarını testlere katılan gönüllülere verdi. Donald Trump, bu tarihte en hızlı geliştirilen aşılardan biri dedi.
right now. You look at what's happening in other countries, it's going to take a very hard time. Uh, but.
Aşının üzerinde denendiği ilk kadın olan Jennifer Heller, kendimizi çok çaresiz hissediyorduk.
And have a job
Yapabileceğim bir şey olması çok güzel ifadelerini kullandı.
prospect in Seattle, uh, and to be a salaried employee, to be.
A B D Savunma Bakanı Mark Esper ve yardımcısının koronavirüs şüphesiyle karantina altına alındıkları bildirildi. Pentagon, koronavirüs testi pozitif çıkanların sayısının otuz yediye yükseldiğini açıkladı.
For that you are rightly preparing for, and so it's good to be here to visit.